Tilavet dilin okumasıdır. Kıraat aklın okumasıdır. Tertil gönlün okumasıdır. Üçü de bu okuma kavramlarının üçü birden Kur'an okumak anlamına gelir.
Din adına hakikati elde etmenin yolu Kur'an'dan geçer. Kur'an'a göre en büyük cihat Kur'an'ı anlamaktır. Kur'an'ı hayata taşımak için onu anlayarak okumak şarttır. Kur'an'ı anlamak için doğru bir usul bilgisi olmazsa olmaz önemlidir. Profesör Doktor Mehmet Okuyan'ın sunumuyla Envarul Kur'an, Akabe Vakfı'ndan canlı yayınla Pazar saat 11'de Hilal TV'de.